Herkese merhaba arkadaşlar, Klan Kalesi'ne en yeniden hoş geldiniz. Bakın bugün savunma tekrarlarıyla beraberiz arkadaşlar. on bir şifacı, maksimum seviyede şifacı ve okçu kraliçe saldırısı yedim. Kara ekstreme yapılmış bu saldırı. Gerçekten başarılı olmuş diyebiliriz. yüzde elli aldı ve başarılı sayılabilir. Çünkü kara ekstremi aldı arkadaşlar. Şimdi son yapılan saldırıyı izleyeceğiz ve bundan sonra böyle savunma tekrarları paylaşacağım. Sizin de böyle yıkılmayan, yani bir üst seviyeden ya da kendi seviyenizden gelen saldırılarınızı e, paylaşmak istiyorsanız ona göre bir klan açacağım arkadaşlar. Sadece orada tekrar paylaşacaksınız ve ben beğendiğim şeyleri, e, tekrarları orada burada paylaşabilirim. Yani daha açmadım öyle bir şey ama düşünüyorum. Burada arkadaşlar Klan Kalesi'ne lav tazı koymuştum. Ben bunu genelde bunu yapıyorum. Golem ya da lav tazı. Golem koyduğum zaman işte böyle balon saldırılarında biliyorsunuz ki golem çıkmıyor ve çıksa da hiçbir etki yapamayacak biliyorsunuz ki, ama tabii ki de karadan gelecek saldırıları yine de zayıflatıyor. En son balonlarla temizlik yapıyorlar. Ee, temizlik yaptıktan sonra okçu kraliçe ve barbar kralı koyuyorlar biliyorsunuz ki ganimetleri almak için. Orada bir golem çok etkili olabiliyor. Yani zaman kaybını ve uğraştırabiliyor. Zaman kaybı yaşatabiliyor. Burada da arkadaşlar zaman kaybı yaşatması için ben lav tazı istemiştim zaten. Bakın burada bir balon altı saldırısı geliyor arkadaşlar. Belki tam olarak e, balon saldırısı diyemeyiz. kırk sekiz okçu, yirmi bir barbar, üç de goblini var. üç tane de sihirbaz getirmiş arkadaşlar. Yalnız bu onuncu seviye köy binası arkadaşlar, dokuz değil. Yani e, bana saldırmış ancak yani büyük olasılıkla kara iksirime gelmiş ve kara iksirimi alabilecek güçte, kapasitede askerleri yeni de, yine de var. Ancak arkadaşlar dediğim gibi lav tazı büyük bir zaman kaybına uğratmış onu. Bayağı bir uğraştırdı aslında, orada hızlı hızlı geçtim ama bayağı bir saniyesini yedi arkadaşlar biliyorsunuz. üç dakika içinde saldırı yapabilme şansınız var. Yani dokuzuncu seviyelerin golem ya da Pekka kalesinde tutması bence daha mantıklı artık. Özellikle bu zehir büyüsünden sonra. Zehir büyüsü biliyorsunuz ki sihirbaz, cadı gibi askerleri maalesef arkadaşlar, hat, e, Valkyrie harici tabi, maalesef temizliyor arkadaşlar. Şimdi burada tabi tuzaklara da yakalanmışlar arkadaşlar. Madem kara saldı- hava saldırısı yapıyorsun, o zaman havanın yanın e, havaya göre askerler getirmesi bence daha mantıklı olabilirdi. Burada dal kavuk getirse belki daha başarılı olacaktı arkadaşlar. Büyük olasılıkla kara iksirimi alacaktı. Yani ben hep onun e, evet burada büyük bir dev bombaya yakalanıyor. Askerlerin yarısı kayboluyor zaten. Evet, dal kavuk da getirmiş ama çok az miktarda dal kavuk var. O dal kavuklar nasıl öldü? Ben de anlamadım.
Burada tabii benim yayım çalışmıyor arkadaşlar. Yay çalışmıyor. İlk baştaki okçu kulem çalışmıyor ve tabii ki de okçu kraliçem yok arkadaşlar. Şu anlık o da tadilatta ve zamandan kaybedip alamadı arkadaşlar. Şimdi ikinci saldırıya, savunmaya geçiyoruz arkadaşlar. Savunma videosuna. Bu benim diğer yan çarım. Bu yedinci seviye köy binası tarafından yapılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve ben size söylemiştim. Bu savunmayı asla ama asla geçiş etabında kullanmayın. Geçiş etaplarında kullandığınız zaman, yani daha full full'e yakın olmadan bu savunmayı kullanırsanız büyük olasılıkla binici saldırılarında başarısız, e, yani başarısızlıkla sonuç alırsınız, yani kaybedersiniz. Burada yedinci seviye köy binasının yapmış olduğu bir saldırı. Evet, ganimet alamadı. Hiçbir ganimet alamadan gitti ama bence büyük bir başarıyla e, yüzde elli ile döndü arkadaşlar. Çünkü sekizinci seviye köy binasını yapılıyor sonuçta. Ve tabii ki de burada Klan Kalesi temizlemiş. Ya e, Klan Kalesi'nde asker yokmuş galiba. Var mıydı? Fark etmedim bile. Ama Klan Kalesi ile uğraşmadı yani, onu biliyorum. Evet, burada bir de büyüleri de biraz daha saçma attı. Biraz daha aşağıya atabilirdi o ikinci büyüyü. Yani bana kalırsa başarılı oldu burada. Sihirbazlar çünkü farklı yerlere dağılmış. Ee, bir de tabii ben genelde dev saldırısı beklediğim için bombaların yerini aşağıya koyuyorum, değiştiriyorum arkadaşlar. Biniciler mesela orada eğer değiştirmeseydim bombalar da patlayacakmış ama bir seviye binici arkadaşlar. Düşük seviyede bir binici saldırısında yüzde elli elde etmesi. Ee, gerçi sekizinci seviyeymiş bu, pardon, ama yine de düşük arkadaşlar. Bir seviye binici ve dört seviye sihirbazı var. Sadece devi sanırım beş seviye. O da klan kalesi temizliği için bir tane denemiş zaten. O da e, pek işe yaramadı. Evet, alamadı ama bence başarılı oldu diyebilirim ben. Üçüncü saldırıya geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü saldırıda klanımızdaki Ali arkadaşımıza yapılan olan, e, yapılmış olan bir saldırıyı göster- gösteriyorum zaten şu anda. Zaten savunma videoları böyle gösterirken üstüne kayıt yapıyorum arkadaşlar. Sizi aldatmasın, yanıltmasın yani. Diego Ganja Style. Evet, dev altı saldırısı arkadaşlar. sekizinci seviye köy binasıların köy binalarının korkulu rüyası. Evet, burada klan kalesini temizleme çalışmış, çalışmış ama ters taraftan girmiş sanırsam. Klan kalesi arkada kalmış biraz. Klan kalesini çekememiş. İlk başta çekmeye çalışıyor ama devler sağa sola gidince zaman kaybı yaşadı ve devin birçok dev kayboldu burada. Ama sihirbazlar çıktıktan sonra devleri çıkarması niye bu niye böyle bir şey yaptı onu anlamadım. Galiba yok zannetti arkadaşlar. Geç kaldı ama devler boşa basıldı artık. O devlerin hepsi şu an yanacak büyük ihtimalle. Kaleden sihirbaz altı ve Valkyrie üç çıkıyor gördüğünüz gibi. Ve onların hepsini bir anda temizliyorlar. Daha Valkyrie ve sihirbazların hepsi duruyor. Zehir büyüsü getirmiş ama zehir büyüsünü kullanmıyor. Valkyrie'yi öldüremezdi ama sihirbazları en azından onu öldürebilirdi. Onu niye yapmadı onu anlamadım. Eğer kullandı mı bilmiyorum. Bakalım şimdi.
Klan kalesini daha yeni çekiyor. Evet, onlar barbarlarla öldürmeyi tercih etti. Şimdi barbarları hepsini aynı yerden, yerden saldığınız zaman bu defa da Valkyrie'ler hepsini birden yok ediyor arkadaşlar barbarları. O, ona yani ona göre, e, göre tedbirli olun. Bundan sonra eğer böyle bir şey yaparsanız kaleden Valkyrie çıkarsa barbar koyun, arkasına hemen okçu koyun arkadaşlar. Burada temizledikten sonra devleri saldı ancak yine az dev kaldı. Şimdi tuzakları yok ettiği taraftan girse bence daha başarılı olabilirdi. Çünkü daha burada tuzaklar patlamamıştı. Oradaki tuzakları en azından diğer ölen devler patlatmıştı arkadaşlar. Yani burada sonuçta klan kalesi temizliği yapılmadan bir saldırıymış gibi görüyorum ben bunu. Sonradan temizlemesi pek etkili olmadı. Arkadan goblin getiriyorlar. Ben asla goblin kullanmadığım için goblin kullanmıyorum. Yani e, kullanamadığım için kullanmıyorum daha doğrusu. O yüzden diğer çarlarımda özellikle kontrolante e, yükseltmedim bile. Bir seviye goblin var. Benim işime gelmiyor açıkçası yani. Onun yerine ben barbar, okçu ve devle işi bitiriyorum zaten arkadaşlar. Evet, burada kötü bir skorla yüz kırk altı bin iksirle sadece evine dönmüş. Kara iksiri alamamış arkadaşlar. Son saldırımız benim yine dediğim gibi kontrollante gelen saldırı arkadaşlar. Hemen ona bakalım şimdi. Komik bir saldırı diyebiliriz. Yine köy binasını, e, pardon klan kalesini temizlemeden binici saldırısı yapıyor. İnanılmaz bir şey. Kaleden sihirbaz ve cadı çıkıyor gördüğünüz gibi. Yani burada klan kalesi temizleseydi belki başarılı olabilirdi. Çünkü sekizinci seviye köy binası yapıyor bu saldırıyı arkadaşlar. Fark ettiyseniz Valkyrie'leri de var. Yani, e, ben arkadaşlar diğer belki savunmalarımı kendim beğenmedim ama bu savunma gerçekten harika bir savunma. Bunu hep, e, daha önce size vermiştim bunu. Geçen hafta vermiştim galiba. Bunu mutlaka yedinci seviye köy binasında eğer arkadaşlar Kristal Lig'de takılıyorsanız bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Yani Kristal üçte biliyorsunuz arkadaşlar kara iksir elde etmek isteyen arkadaşlar bu sistemi kullanabilir. Yani yüzde elli ya da bir yıldızda dönüyorlar arkadaşlar. iki yıldız nasıl alınıyor? Büyücü sihirbazla ya da sekizinci seviye köy binası eğer bayağı bir zorlarsa, büyüleri kullanırsa iki yıldız alabilir ama üç yıldız daha alan çıkmadı arkadaşlar. Yani ben böyle bir şey diyorsam dokuzuncu seviye köy binası gelip size saldırıyorsa ya da sekizinci seviye e, diyelim ki Golem Pekka ile herhalde buraya giren biraz saçmalık yapar yani sonuçta. Ben benim demek istediğim barbar okçu. Ee, yani basit askerlerle yüzde üç yıldız alınmamasıdır arkadaşlar. Sonra bunları, bu laflarımı çevirip başka şekilde kullanmayın yani böyle bir şey yapmayın. Evet arkadaşlar, bundan sonra böyle videolar yapacağım. Sizin de komik size gelmiş saldırılar varsa bunları yeni bir klan açıp orada paylaşmanızı isteyeceğim telif hakkı için. Yani telif hakkında sıkıntı yaşamamak için. Bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.